Bugün doğum günüm. Doğum günüme hazırlanıyoruz. Bartu gelecek. Bartu'yu çok seviyorum.
Ben geldim, adım Bartu. Hilal, doğum günün kutlu olsun.
Zıplıyorum balonlarla oynarken. Ablam doğum günü masamı hazırlıyor. Mavi, kırmızı, pembe, hatta bisküviler bile var. Burada da gördüğünüz gibi renkler var. Arkadaşım geldi. Bu da benim yengem. Yengemi çok seviyorum. O da beni öptü. Yengem Bartu'nun annesi. Burada da çilekli pastanın yanında çektik. Ablamla da çekindik. Sonradan Bartu geldi ve zıpladık birlikte. Çok eğlendik, çok mutlu oldum.
Ben burada zıplıyorum. Annem de zıpladı.
Yengem de oynuyor. Yengem çok mutlu. Herkes çok mutlu. Ben benzede oldum. Bartu da zıp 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 zıplıyor. Sonra yengem beni oynadı. Ailecek poz verdik. Benim dayım abim Bartu'nun evinde gene telefon var. Ben de bütün mumları üfledim. Sonra da Bartu da birazını üfleyiverdi. Kara kedim de alkış yaptı. Yani Ahmiş kara kedim. Sonra da yengem bana hediye verdi. Beyaz bir elbise. Biz Bartu'yla kalpli pastayı paylaşamadık. Sonra da Ahmet ikiye böldü. Herkes pasta yedi. Herkes balonla oyun oynadı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.